Merhaba Batuhan.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Kinetik kum oynayacağım.
Kinetik kumla mı oynayacağız?
Evet.
Aa, neler yapacağız kinetik kumla?
Bunlarla araba yapsam, bunlarla da kule.
Ha, burada da var yani. Evet. Arkadaşlar burada da kuleler varmış. Ama şimdi Batuhan ilk önce arabalarla oynayacakmış. Mor renkte bir kinetik kum çıktı.
Uh.
Oo. Bayağı da çokmuş Batuhan. Oo, bayağı kinetik kum çıktı ya. Yardım edeyim mi? Hı, tamam.
Bu sayı.
Sarı mı?
Sayı değil bu.
Ne renk?
Sayı sayı.
Sarı mı?
Sayı.
Arabanın içine mi dolduruyorsun kinetik kumu?
Evet.
Aa, değişik. Ne oluyor peki? Sonra kalıbı mı çıkacak?
Evet.
Arabanın şekli ne olacak yani? Aa, kinetik kumla arabanın şeklini yapıyormuşuz arkadaşlar. Bilmiyordum ben. Hmm. Evet.
Ay.
Evet. Arabanın rengi mor oldu.
Olmadı.
<laughs> O.
Olmadı.
Evet arkadaşlar bak.
Araba gitti.
Gitti mi?
Gitti.
E, bir daha yaparız.
Bunun ikisi.
Evet, sarı ve mor.
Evet, sayılı boy.
Morun içine tekrar mor koyuyor Batuhan.
Bir tane de bunu çıkarayım.
Evet. Arkadaşlar burada bir de kürek var. Bir de açık yeşil kinetik kum var. Batuhan şu anda arabanın içini dolduruyor. Ben de Batuhan'a yardım olsun diye diğer kinetik kumu boşaltıyorum. Burada. Evet. Evet arkadaşlar, Batuhan yapıyor şu anda. Evet. Oraya mı takacağız? Aa. Hmm, onun şeklini alacak bu. Aa, çok değişik.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlandım.
Aa, kinetik kumdan aynısı oldu arkadaşlar. Oo, bir araba yaptı Batuhan. Evet. Başka?
Şimdi bu.
Sarıya.
Suyu.
Evet. Sarının içine yeşil mi?
Evet.
Hmm.
Oh, wait.
Oo, bayağı çok koyduk ya.
Ne işte.
Hmm. Evet. Sıkıştırıyor muyuz onu oraya?
Evet.
Evet. Kinetik kum güzel bir şey herhalde Batuhan.
Evet, hayır.
Evet. Hmm.
Böyle yapmış ki karıklığını sığsın.
Evet, tekerleklerini sığsın. Böyle Batuhan yerlerini ayarlıyormuş. Oynarken kolay olsun diye. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız. Evet. Batuhan şu anda hazırlıyor. Hazır mısınız? Çıkıyor. Evet. Dedim. Dedim. Oha, çıktı. Bunun da önüne bakalım Batuhan. Arkadaşlar da görsün. Aa, gülüyor bu. Kinetik kum gülüyor bize. Vay be. Evet. iki tane oldu.
Şimdi kıyık.
Kürekle ne yapacağız? İstersen şunu da yap. Bak, bu da güzel bir arabaya benziyor. Yarış arabası gibi. Onu yapınca şekli değişti arabanın. Çıkar bakalım. Kaldır. Aa, olmadı Batuhan. Bu buydu herhalde. Evet. Sen bence benim dediğim gibi bir de buna doldur. Batuhan.
Bence bu yayın arabası.
Evet. Arkadaşlar şimdi Batuhan size bir de diğer, diğer arabayı dolduracak. Bakalım o nasıl bir şekil olacak.
Yes.
İstersen renk değişik çift renk yap. Biraz da yeşilden koy.
Uç.
Oo.
Ya, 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 yo, ya, ya, yo.
Ya.
Batuhan tekerleklerinin yerini boşaltıyor. Düzgün çıksın diye, değil mi?
Evet.
Evet. Hangisine yapacağız? Hmm, buna yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar.
Heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım ben. Çıkıyor. Çok az kaldı. Oo! Bir de biz önüne bakalım. Bakalım arkadaşlar burada.
Gözü yok.
Evet, bunun gözü yokmuş. Bu bir yarış arabası.
Evet.
Evet. Oo.
Ben doğduğumu yapsam.
Dondurma mı yapacaksın?
Evet.
Oo, kinetik kumdan dondurma yapıyormuş arkadaşlar Batuhan.
Ayak neresi?
Hmm.
Dünya. Ayak. Hayır arabası.
Yarış arabası yaptık. Şu anda Batuhan bir de dondurma yapacakmış kendine.
Doğduğumu evet.
Evet. Araba dondurması mı?
Hayır. Yapamadım doğduğumu.
Dondurmayı yapamadın mı?
Ben önce arabaları yapsam.
Yap bakalım. Arkadaşlar şu anda bir jip mi o?
Hayır.
Ne o? Ne olduğunu bize söyler misin?
Şimdi görürsünüz.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Aa, bir jip bu. Batuhan, bu jipmiş. Evet.
İyi.
Bu sefer önünü bize çevir, biz görelim ilk önce. Evet arkadaşlar, Batuhan kaldırıyor. Oha! <laughs> Evet. Bu da çok güzel oldu bence. Değil mi?
Hı?
Evet, Batuhan düzeltme yapıyor şu anda. Yanlış yerleri düzeltiyor Batuhan. Batuhan Usta. Bizim arabayı tamir ediyorsun ha. Evet. Tamponlarını düzeltiyor Batuhan şu anda. Eyvah. Batuhan arabayı ikiye böldü. <laughs> Bu bir tatlıya benzedi sanki Batuhan. Değil mi?
Alın arabanız.
Oo, arabanın üstü kalmadı. <laughs> Nerede arabanın üstü?
Açık araba.
Açık araba mı yaptın?
Aha, oh.
Oh.
Araba patladı.
Araba patladı. Kendi kendi, kendi kendine kendi kendine patlayan araba yaptı Batuhan arkadaşlar.
Şimdi bunlarla
Şunu yaptık mı peki?
yaptık.
Bunu yaptık mı? Bunu yaptık. Bunu yaptık. Başka?
Araba bozulsun.
Aa, kinetik kum. Batuhan yaptığı arabayı dağıtıyor şu anda arkadaşlar. Batuhan çok güzel oldu ya.
Böyle buraya. O zaman nesilleri karıştı.
Karışabilir. Kinetik kum sonuçta. Değil mi?
Evet, karışık. Karış.
Batuhan hepsini birbirine karıştırdı arkadaşlar. Oo, kürekle hepsini topluyor Batuhan. Arkadaşlar biz kinetik kumla arabalar yaptık. Daha sonra da
Aa, ben bunların üstünü yapmadım.
aa, evet, kukalar varmış. Batuhan onların içini doldurmayı unutmuş arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra da size diğer kinetik kumlarla kule yapacağız. Kale yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.